Çok korkuyorduk. Her deprem olduğu zaman kızımla ikimiz yaşıyoruz burada. Çok korkuyorduk.
Deprem korkusu da var biliyorsunuz İstanbul'da. Böyle bir şey yaşanabilir. Allah korusun olmasın.
Erenler Apartmanı sakinlerinin bu endişeleri artık tarih oluyor. KİPTAŞ İstanbul'da riskli yapıları yenilediği İstanbul Yenileniyor projesi kapsamında bu apartmanda da çalışmalara başladı.
Çok aktif bir şekilde İstanbul'da çalışmalarımızı yürütüyoruz. Şehircilik Grubu şirketleri, BİMTAŞ, İmar A Ş ve KİPTAŞ olarak. Bugün de tek yapıların yıkımına örnek bir iş daha yapıyoruz. Beşiktaş ilçemizdeyiz. Erenler Apartmanı yıkıyoruz. İstanbul Yenileniyor kapsamında bugüne kadar yedi bin tane başvuru aldık. yedi binin üzerinde.
Vallahi çok mutluyum tabii ki, huzurluyum. Bir yandan da tabii böyle bir aile yadigarını bugün yıkıyoruz ama güzel bir olay için yıkıyoruz. İnşallah darısı tüm İstanbul'un başına.
Biz insanlarımıza diyoruz ki riskli yapıda oturduğunuzu düşünüyor iseniz gelin, başvurun, uzlaşın, maliyetinde tüm yapılarınızı yenileyelim. Şu ana kadar bu aşamaya geldiğimiz seksen dokuz tane farklı nokta var.
Hem kendim hem komşular için hem de bütün Gayrettepe için benzer korkuları senelerdir yaşıyoruz. İçinde oturanların uygun ekonomik koşullarla yenilenmesi doğru bir proje olarak buluyorum.
Bizim amacımız burada kar değil. Biz vatandaşa kendi yapılarını yenileme imkanı sunuyoruz. Biz burada koordinasyon ve aracılık işlemlerini yapıyoruz ve sistemin hem teknik hem finansal garantörü, borçlanma çıktığında borcunu ödemek isteyenlerle ilgili kefalet kullanarak bankalardan uygun finans seçenekleriyle borçlanma imkanı da sunuyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.